Gel oğlum. Bakın arkadaşlar, dur. Bakın arkadaşlar. Yaralar artık kabuk bağlıyor. Antibiyotiği arkadaşlar bir günde bir yaparsanız arkadaşlar daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Daha da iyi olacaktır arkadaşlar. Antibiyotiği günde vermeyin arkadaşlar. Bir günde verin, bir gün dursun arkadaşlar. Bakın ben bir gün durdurdum. İlaç faydalanmış. Bakın faydası olmuş yani arkadaşlar. Aralık bırakın birazcık arkadaşlar çiçeği. Bir hafta olmadan iyileştirdim ben mesela arkadaşlar. Sonra da bakın arkadaşlar, yaraları hep kabuk bağlıyor artık. İbiği de gel oğlum. Şu şekil göstereyim. İbikler de gördüğünüz gibi kabuk bağlıyor arkadaşlar. Bunu anlatmak isterim arkadaşlar. Eğer antibiyotiğiniz varsa evde arkadaşlar, onu bir tane sert bir şeyle kırın. Tozu çıktığında arkadaşlar, tozu çıktığında onu suyla ıslayın ve arkadaşlar arkadaş ve arkadaşlar şey yapın. Suyla ısladıktan sonra hayvanın ağızlarına şu, şu, şu şekil sıkarak açılacak zaten. Arkadaşlar açın. Ağzını açtıktan sonra içirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.